Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eğitici şekiller oynuyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, şimdi eğitici şekiller oyun setimizin kutusunu Beren açıyor. Beren, şimdi kutunun içerisindekileri açtık. Bunları arkadaşlarımıza tek tek tanıtalım.
Tamam. yedi farklı renkte. kırk adet şekil. elli adet soru kartı. Şekilleri sıralamak için üç adet çubuk, iki adet iplik. Çubukları dik tutmak için bir adet stand. Ve bir adet zil.
Şimdi zilimiz ne işe yarıyor onu anlatayım arkadaşlarımıza. Normalde zilimiz bir kişi bu oyunu oynarken ihtiyacımız yok. Ama birden fazla kişi bu oyunu oynadığı zaman ilk bitiren kişinin belli olması için bu zili kullanıyoruz ve ilk bitiren kişi zili çalarak oyunu tamamladığını belirtiyor. Ve diğer oyuncular da dizilimini bitiriyor bu anda. Kutu içeriğimizi açtığımıza ve kutu içeriğini arkadaşlarımıza tanıttığımıza göre ne yapıyoruz?
Haydi başlayalım.
Evet, birinci şeklimizi Beren'e veriyoruz. Bakalım düzgün yapabilecek mi? Al bakalım Beren. Bakalım Beren düzgün dizebilecek mi şekilleri? Ve ne kadar sürede dizecek? Merakla bekliyoruz.
Bitirdiğinde bitti dersin.
Bitti.
Tamam, şimdi kontrol edelim. Bakalım doğru mu? Şeklimizi kontrol ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. Kartımızda şekil var, renkler var. Beren'inkine bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Doğru yaptın Beren. Bravo sana. Evet. onuncu şekili, resmini Beren'e veriyoruz. Bakalım doğru yapabilecek mi? Al bakalım Beren. Evet, bu biraz zor geldi herhalde. Çok düşünüyor. Evet, hızlandı. Evet, bitti mi Beren? Tamam, o zaman kontrol edelim. Bakalım doğru yaptı mı Beren? Evet, kartımızdaki şekil inceliyoruz. Birinci sarı, sarı, silindir. İkincimiz kare prizma, silindir prizması, küre, üçgen prizma, silindir, kare prizma ve son şeklimiz en üstteki sarı silindir. Evet, doğru. Doğru yaptın Beren. Bravo sana. Evet, bu sefer de Beren'e kırkıncı şeklimizi veriyoruz. Bakalım doğru yapabilecek mi? Al bakalım Beren. Evet. Beren şekilleri çubuğumuza dizmeye başladı. Birinci şekli dizdi. İkinci şekli de dizdi. Evet, bakalım. Evet, üçüncü şekli de dizdi. Aa, dizemedi. Başardı. Üç. Evet, dördüncü şeklimizi de dizdi. Bekliyoruz. Beşinci şeklimizi de dizdi. Altıncıyı da dizdi.
Yedinciyi de dizdi. Ve son şeklimiz sekizi de dizerek Beren bitirdi. Ama kontrol ediyoruz. Bakalım doğru dizmiş mi? Evet, şimdi gelelim kontrole. Birinci şeklimiz yeşil. Altıgen prizma doğru. Kare prizma mavi doğru. Üçüncü silindir mi? Yok. Beşgen, altıgen prizma doğru. Kare prizma doğru. Silindir doğru. Ondan sonra mor kare prizmamız doğru. Altıgen prizmamız doğru. Ve kare prizmamız en sonunda doğru. Bravo Beren. Doğru yapmışsın. Tebrik ederim. Evet, şimdi ellinci şeklimize geldik. Ve Beren'e veriyoruz. Bakalım Beren doğru yapabilecek mi? Al bakalım Beren. Evet, Beren şeklimizi inceliyor. Şekili arıyor. Birinci şekli buldu. İkinci şekli arıyor. Onu da buldu. Üçüncü şeklimiz, onu da buldu. Dördüncü şeklimiz, onu da buldu. Beşinci şeklimiz, evet, onu da buldu. Altıncı şeklimizi arıyor. Evet, onu da buldu. Sırada yedinci şeklimiz, bakıyor. Evet, anladı. Oradan buldu. Ve yedinci şeklimizi de çubuğumuza geçirdi. Ve son şeklimizi arıyor. Sarı silindir. Ve buldu. Bitirdi. Bakalım. Ama doğru mu? Kontrol ediyoruz. Evet. Şimdi kontrol ediyoruz. Bakalım Beren doğru dizmiş mi? Birinci şeklimiz mavi kare prizması. Bakıyoruz. Doğru. İkinci şeklimiz kırmızı silindir. Bakıyoruz. Beren'de de aynısı. Doğru. Üçüncü şeklimiz e, tur, e, lacivert kare prizması. O da doğru. Dördüncü şeklimiz yeşil silindir. Doğru. Beşinci şeklimiz mor kare prizması. Doğru. Altıncı şeklimiz turuncu silindir. O da doğru. Yedinci şeklimiz kırmızı kare prizması. Beren'de de doğru. Ve son sekizinci şeklimiz sarı silindir. Evet. Doğru dizmişsin Beren. Bravo sana. Beren, oyunumuz hakkında ne düşünüyorsun? Beğendin mi oyunumuzu?
Çok beğendim.
O zaman bir başka oyunda arkadaşlarımızla birlikte olmak dileğiyle.
Hoşçakalın.